Bugün videoma hoş geldiniz.
Sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz. Evet.
Arkadaşlar bugün saklambaç oynuyoruz. Tuna kendi kanalını atacak, ben de kendi kanalımı atacağım.
Evet. Yanımda Adem var.
Şimdi ilk ebe ben olacağım. En büyük ben olduğum için Lina'nın ben olur.
Tamam. Sen kaç yaşındasın?
Ben 8 yaşındayım. Sen 7 yaşındasın, o 5 yaşında.
Yo, ben 8,5 yaşındayım.
Bana ne? Tamam. İlk önce ben şöyle yapayım.
Buçuk mu?
Bakın ebeleme yerimiz burası arkadaşlar.
Araya
Ebeleme yerimiz burası.
Tamam.
Sayıyorum arkadaşlar.
Evet, ben bir dakika bekleyin, ben başlatıyorum.
Aa, Lina da katılıyor.
Abone olmayı unutmayın.
Ablam.
Biliyorsun 07.
Lina Hocam 0007.
Arkadaşlar abone olup like.
Şaka. Arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte saklambaç oynuyoruz.
Arya gel Arya.
Bu daha yeni başlıyor.
Evet, yeni başlıyoruz.
Tamam, ebe benim, sayıyorum.
Sayma yerimiz.
Arya! Arya bakayım. Sen başlattın mı?
Hemen yeşil
Başla.
Başlat.
yeşil
Ev turu yapmaya yapacağız.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ben sayıyorum kaça kadar sayayım.
Kaça kadar sayalım?
Bence 50'ye kadar.
20, 30, 30'dan
50'ye kadar.
Kaça kadar? Kaça kadar?
50'ye kadar. 50'ye kadar.
50, 30.
30 tamam.
30.
Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, sağ sol sobe saklanmaya ebe. Evet arkadaşlar saydım, tabii bu ev iki katlı olduğu için çok zor.
Arya tam 10 kimi?
Sen sayılmıyor, sayılmıyor. Sen dur şimdi.
Ay saymıyorum ben.
Sen yetişemedin.
Ben bir sallanamadım.
Tamam bekle tamam. Tuvalette birisi var mı? Bakıyoruz arkadaşlar. Yokmuş tuvalette. Şimdi buraya bakacağım. Burada birileri olabilir. Burası arka balkon. Ama burada işim yok. Burada yoklar. Tamam. Buraya bakmak istemiyorum. Çünkü burası biraz şey. Burada da yoklar. Arkadaşlar yoklar. Hiçbir yerde yoklar.
Seleme.
Ya! <laughs> Ya! Bir de SLM diyor.
Geliyor.
Selam diyor. Ya!
Sobe. Sobe.
Arkadaşlar sana ha, Tuna nerede?
Hehehe. Sonra nerede?
Tuna aşağı katta mı üst katta mı?
Üst katta mı? Nereden bileyim oğlum, ben görmedim.
Tamam.
Emoş nerede küçük adam?
Emece!
Nerede?
Bütün odaları aladım. Aladım.
Kanal ismi Arya Aryarden oyun TV.
Arkadaşlar çok odalar.
Gidiyorlar.
Ya!
Gidiyorlar.
Ya! Ya söyle.
Ortaya çıktı. Sen geç. Çok büyük bir kavga var.
Sobe.
Kavga var.
Sobe, sobe.
Arkadaşlar sıra Lina'da.
Benim gizlim yerim var. Orada saklanırım. Yatak odasına.
Niye verdi? Ben ebeledim. Böyleyim ya ben ebeledim.
Bana <laughs> yükselsin bana ne?
Hayırdır?
Sen dedin yatak odasına saklanmayın.
Hala.
Hayır.
Orada değildir dedin.
Arden be.
Gittim ben orada dolabın içindeydim.
Arden sayacak.
Aa, bakın annenizin odasına girmeyin.
Masumluk.
Ben saymak istemiyorum.
Öyle bir şey yok. Ben giremem.
Ben saymayacağım.
Hayır ben giremem ama annenize
Aa evet ayıp.
Bir şey olmaz, özel bir şey
Ben
özel odası.
yok şu anda.
saymayacağım yok. Ben saymayacağım.
Tamam hadi sen sayıyorsun.
Ama niye ben sayıyorum?
Aynen gel ya.
Ya hepsi o.
Yerine kal. Arada gel sen bilmiyorsun.
Ha, evet sayıyoruz.
Hadi sen 30'a hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ben olsam var ya 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Ben odamızda
İşte benim gizli yerim var.
Ya öyle. Arkadaşlar balkona geldi. Balkonda. Arkadaşlar köşeye saklandı. Buraya geliyor herhalde. Korkuyorum. Arkadaşlar tuvalete geldi.
Sıra bulundu arkadaşlar.
Ya gel bakayım.
Bundan saklamak için oyun bir şey alacak gerekiyor galiba. Şimdi ben saklanıyor.
Arda'nın yerini biliyorum. Arda saklan. Dur orada.
Emoji için
Abone ol, like atın.
şüpheli olduğum yerler yok. Aa, Arden orada.
Anneni bulduk. Anne arkamdan geliyor.
Ama sen çok hızlı gidiyorsun, sayılmıyor.
Buldum.
Ne yapıyorsun ya?
Bakın ne oldu
Ay Arya. Arya şey yapacağım.
Ah be.
Oradan mal mısın? Abi video durmadan durduruyorum.
Allah.
Yine yanlış yere durdurduk.
Ben mi sayayım?
İçeriye kaçtı.
Ben mi sayacağım?
Tuna sayıyor.
Güzeller güzeli balkonda saklanıyormuş, çok iyi bir yer.
Say hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hadi. Hadi koş yukarı.
Allah belanı vermesin.
Görmüyorum.
Ya.
Korktum ben, korktum. Korktum.
Allah senin belanı vermesin.
Korktum ben ya.
Ha bırak eteğimi.
Kara geceler üzerimde sobe. Titrenen mi çok sözüm var.
O Arya beni korkuttu. Ben tam o benim saklanmam odaya tıkladım.
Dolaba vurdum.
Ne oyun bu?
Tam beni
Dolaba vurdum. Senin yapacağın dedim, kaçtım bir tane.
Şimdi Arya ebesi say.
Dur ya bak.
Ebesi. Ebesi.
Dur, stop it, stop it, stop.
Ne oldu kız? Sayıyorum.
Güzeller güzelimiz. Padişah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29.
Miyavlıyor.
Saat olsa takılmayı eve.
Evet.
Ya
Aa, Deniz sobeledi.
yine yaptım.
Burada yok bir tane ya.
Tamam. İnşallah.
Ay yine yaptım.
Hile yapmadım.
Anne.
Bu tuvalete kimse bakıp bakmıyor. Buraları falan girdiler. Tuvalete kimse bakmıyor arkadaşlar. Aa, gördüm sana arkadaşlar. Gördüm. Yanlış zamanda indi. Ebeledim bu arada.
Ha.
Ne oldu? Çok yoruldum arkadaşlar ya. Tamam, buldum nerede olduğunu. <laughs> Birisi mi var? <laughs> Bana ne?
Anne herkesi bulduk.
Bu.
Arda saysın bu sefer.
Niye dolaba girmiş, bir de kapıyı kapatmış dolabı.
Hangi dolabı?
Senin girdiğin yere.
Abi ya mal ya. Yerim belli oldu ya.
Ne oldu?
Ben son hakkım var.
Yok. Hayır, son hakkın yok.
Evet. Hakkım var. Yok.
Yok.
Yok. Yok değil. Şaka yok.
Yok.
Şaka yok.
Geliyor mu? Ebeledim bu arada.
Geliyorum. Bana ne?
Tamam gibi kuşuydu.
Ben şimdi videoları nasıl birleştireceğim?
Karılara bineriz.
Birleştiremeyeceksin.
Hadi be.
Bu gece iki var. Baba harbi çok kibar.
Kardeşim Recep 5 olmuş arkadaşlar.
19 5 5.
Evet.
Baba abi çok kibar. Bana laf Ne diyor oğlum bu?
Ya mor. Bana pul biberini ona
Neyse şimdi. Kime be? Lina.
Niye?
Canım istiyor.
Ebelendi mi bu?
<laughs> Hepinizi ebeledim ve en son sen de.
İlk baştaki niye ilk baştaki ebe oluyor?
Ne?
Arda saymayı bilmiyor, o yüzden Tuna.
Ne? Sen beni görmedin ben.
Ben sayacağım.
Ne? Ay kapattım yanlışlıkla.
Ben de kapattım yanlışlıkla. Hem de 3 defa.
Arkadaşlar yanlışlıkla kapattım o yüzden.
Hadi. 1
Saçım.
Oha.
8 9
Ya!
15 16
Arkadaşlar bulacak beni ya. Görür çünkü beni.
23 24 25 26.
20. Buraya bakacak.
Ne haber? Abi,
Lina kediyle uğraşıyor. Ya mal gördün ya.
Tabii.
Ya gördün çünkü gördün.
Haydi kapı sesi geldi.
Kapı sesi geldi.
Sen böyle <laughs> burada böyle <laughs> duruyordun. Sonra bir gördüm ay dedim böyle oldu. O yüzden sayılmıyor.
Ama kapı sesini duydum.
Beni ebeleyemiyor. Bana ne? Sayılmıyor. Neyse ben bir diğerlerine bakayım sadece. Aleykümselam kankalar.
Zamansızlık.
<laughs> Tuna çok iyi bir yere saklanmış ama söylemeyeceğim.
Zamansızlık ilk aşkta
Kanka bu ne? Kanka bu ne?
benim şans bilekliğim nerede?
Kanka bu ne?
Pilav yedim de.
Bu ne?
Ben bugün pilav yedim.
Kanka deneyebilir miyim?
Hayır.
Neden?
Yok.
Ya arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Bu baloncuk bu arada arkadaşlar. Bir de şunun büyüklüğüne bakın.
Ne?
Burada kimse yok.
Arda yakaladı seni.
Aa evet. <laughs>
Aa.
Tuna aşağıya gitti, aşağıya gitti.
Hile olduğunu sandım.
Hile yaptın kesin. Hile yaptın.
Kameraya bak.
Ya sen hile yaptın görüşürüz.
Tuna, Tuna. İyi misin? İyi. Ben bakacağım buraya geldim saklayacağım.
Ya.
Ya. Geldi.
Bu yine saklanıyor galiba gerizekalı.
Kim? <laughs> Anladım.
Anladın sen. Anladın.
Etrafı karıştırma var ki. Kablo. Aa bunun annesi ben
Birisi saklanmış ve yer değiştirmiş. Buldum. Tuna geliyor. Tuna geliyor. Tuna arkamda. Tuna arkamda. Tuna arkamda.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Abi dumanı dumanı koy.
Bakın. Lina. Bakın. Ben aşağıdaki şuradaki tuvalete saklanacaktım, tamam mı? Sonra ya aşağıya indi bir baktım Lina böyle.
Abi yeri ben oraya saklandım.
Sonra beni gördü ya hemen böyle yaptı.
Ama sonra
Sonra ben oraya gidip sonra başka
Ay bakıyor ya bakıyor. Yaman bakıyor.
ben yandan nasıl bakayım?
bakıyorsun.
Nasıl bakayım?
O yüzden bu turu ben kazandım.
Yani bakın Arda'ya baktığını gördüm ben. Önceki sefer Arda'ya baktım, böyle baktı sonra geri döndü.
Ben çok iyi bir yere saklanmıştım.
Tamam.
Yine beni buldu.
Ben sayacağım.
Ben bir turluğuna mola veriyorum.
Tamam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Birisini çok kolay şekilde bulursun çünkü sesini duydum.
Yukarıya çıktılar hepsi. Tuvalete giren yok değil mi?
Vallahi söylemedim. Söylemiyorum yerine.
Sadece burada birisi var mı? Bu katta.
O söylersem ortaya çıkar.
Görüşürüz.
Ama yok da olabilir.
Ebeledim, ebeledim değil mi kalsın?
Tuna değil, değilsen sana değil. Biraz daha hızlı olsaydı tu.
Sıra Tuna'da. Tuna. Geç sen.
Daha bir şey ben bu böyle
Bana ne? Sen seviyorsun hadi. Hadi.
Hayır, ölüme çıkan şişeyi öldürüyor.
Hayır. Hadi.
Hayır, aşağıda Muhammed de şey attı. Bana sekti sekti.
Baba harbi çok iyi bu.
Ben bugün pilav.
Hamburger. Hadi ya say.
Yedim.
Oy Arden kaydı gördüm. Ya hadi say Tuna ya. Cıvıtma. Cıvıtma.
Abi ya.
Cıvıtma ya.
10, 20, 30, 40, 50, 60.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Birer birer. Arkadaşlar şu an ben geldim. Gelin kimse nefes.
Abi çoktan buldum. Arden seni ya. Arden çoktan buldum. Kapı arkası.
Burası çok iyi. Lina ile herhalde Arden'i yakalama sıra ben kaldım. Ya! Var ya! Ama Sen beni kesin nereye saklandığımı biliyordun.
Biliyorum zaten.
Ne?
Şaka varsa madem beklerim.
Ha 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 ha.
Ya.
Hayır, Arden'in
İkimiz de
Anne şu iki erkek canavar şey yapıyorlar. Yerde kayıyorlar.
O iki erkek canavarı elime alırım ben şimdi. O şeyi gösteririm onlara.
Tamam hadi hadi.
Duyuyor musun annemi? Annemi duyuyor mu Arden?
Tamam, bir şey demiyorum.
Kime be?
Şey Arden.
Arden eve olmuyor ki.
O zaman Lina.
Kedi, kedi.
Ben olayım hatta ben olayım.
Ben buraya kamera yerleştirdim.
Ben de tur daha.
Tuna, seni öldürürüm o telefonun başına bir şey gelirse.
Ya düşmez.
Tuna!
Ya düşmez.
Arkadaşlar ben bir sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Daha sonra sohbete kameraya be. Tabii ki buradan bakacağım.
Ay daha yeni
Evet. Ama oradan başlıyorum çünkü. Buralarda birileri olabilir ama yoktur.
Oğlum.
Gel. Artık, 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 artık. Be. Şimdi Tuna'yı. En son Tuna kaldı, Arda'yı buldum zaten. <laughs> Arda bayıldı. Ne? Şurada. Şurada.
Ben bugün biraz
<laughs>
Arya tamam.
Evet.
Bitti Arya oyun.
Evet arkadaşlar, bir <laughs> videomuzun daha sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Öptüm, bay bay.
İyi bakın arkadaşlar.